Arkadaşlar, Korkutan Sırlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün çok farklı, çok efsane bir mekana gidiyoruz. Hani bugüne kadarki çektiğimiz tüm videoları gerçekten unutun. Çünkü burası hakkında bilgi bile vermek istemiyorum.
Aynen. Burası müsaittir, doğru mu?
Aynen.
İyi akşamlar gençler. Korkutan Sırlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben e, Onur. E, çok istek üzerine bugün, hatta daha yeni geldik sayılır, Çanakkale'ye geldik. E, ismini vermeyeceğimiz bir yer. Daha sonra belki linklerde paylaşırız. E, bir okula geldik. Burada esrarengiz e, olaylar olduğunu söylediler. E, çevreden bize ulaşan e, genç izleyicilerimizden. Geceleri belli bir saatten sonra e, sesler gelmeye başlamış okuldan. Çocuk sesleri duyuyorlarmış. Biz de bunun için geldik. Hikayesini de anlatırsak, e, zamanında e, bayağı bir eski, bin dokuz yüz doksan beşlerde sanırım, değil mi Burak?
doksan beş doksan yedi o arası.
O aralarda e, bu okulda e, iki tane genç bir kız için e, kavga etmiş e, konun gereğince. E, diğer çocuk e, arkadaşını kız için yakmaya çalışmış. Üstüne benzin döküp yakmaya çalışmış. Ölmeyince ortadan kaybolmuş bu çocuk. Aradan belli bir süre geçtikten sonra bir gece vakti okula gelip e, okulun içinde intihar etmiş. Sabah da gelenler bunları cesedini görmüşler, cansız bedenini görmüşler. Aradan belli bir süre geçtikten sonra okulda huzursuz şeyler olmaya başlamış. E, sesler, tıkırtılar, ne bileyim rahatsız edici hareketler mi desem, görüntüler mi desem anlattıklarına göre. Bu belli bir süre devam etmiş. Ee, bu şekilde okulun işleyemeyeceğini, gündüz vakti bile olmaya başlamış sanırım bu rahatsız edici olaylar. Okulu kapatmak zorunda kalmışlar. Aileleri öğrencilerini çekmiş, çocuklarını çekmiş, öğretmenler rahatsız olmuş bu durumdan. Okulu kapatmak zorunda kalmışlar. E biz de sizin için e, gece şu anda saat on iki olması lazım.
Bakalım on ikiye geliyor.
Geldik.
on iki on vardı en son.
E, geldik sizin için gireceğiz, araştıracağız.
on iki on sekiz.
Hatta durabilirsek bu geceyi burada geçireceğiz. Yani sizin için bir gece durmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir vaka, nasıl bir olay olmuş.
Arkadaşlar,
E, Burak arkadaşımız devam etsin.
bu seferki gerçekten hiçbir videomuza benzemeyeceğine inanıyorum. Gerçekten artık psikolojimiz de belki bozulmaya başladı. O şekilde düşünüyoruz. Çünkü gerçekten çok ciddi olaylar oluyor. Hani bunları çekime geliyoruz biz. Yani bilmiyorum, bu çekimde başımıza bir şey gelmezse bir daha gelmez diye düşünüyorum. Belki sezon finali mi dedim bilmiyorum da final yapabiliriz artık. Bu son videomuz olabilir. Ee, yine de siz destek olursanız seviniriz.
Kanalımıza destek olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu anda içeri gireceğiz. Ee, girelim hadi. Ben çünkü çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar ee, içeriği geziyoruz. Şu an gördüğünüz gibi.
İlk buraya girelim mi? Ya da arkalardan mı başlayalım?
Şuralarda bir dolap var bak. Ha, bir şey yazmışlar buraya. Bana öyle gelmiş, yok bir şey.
Yok mu şey?
Yok. Gerçekçi.
Tarih yazıyor mu?
Neyse.
O ne? Ayna mı bu?
Dokunmak şey ya, korona falan. O ses ne ya?
Sesler de var.
Böyle yani bu sesler normal sanki.
Alıştırmıyorsun artık.
Aynen.
Söndür ışığı, söndür.
He?
Söndür bir ışığı ya.
Oğlum ne oldu öyle?
Ses duymuyor.
Ne oldu öyle?
Bilmiyorum.
Ama şu an görüntü hiç yok.
Görüntü yok, aç bir ışığı zaman.
Aa, vallahi çok boş duruma geldi. Neyse devam. Daha yok ses.
Şimdi şu odaya girelim ben de. Burası yol kenarında.
Ne yazıyor burada? Bira.
bir A. Bayağı eski yalnız, baksanıza.
Şimdi
Yeni gibi duruyor ama eski şeylerden renklerden biraz.
şimdi şey diyeceğim. Yemekhane gibi bir yer varmış, mutfak mı?
Küçük bir yer, mutfak gibi bir yer vardı.
Orada intihar etmiş.
Evet.
Şimdi gidelim ya.
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Gel gel gel.
Nereye gel?
Flaşı bir şey söylüyor. Gelen başladı gürül sesler. Dışarıdan mı geliyor?
Nereden geliyor?
Şu an flash kapalı.
Tamam mı? Çünkü görüntü kapalı.
Tamam neyse.
Görüntü şu an hiç yok.
Burada yazılar var. Ne yazıyor burada? Burada bir şeyler yazıyor. Sen de fener al, ben de diğer feneri yakayım.
Tamam.
Buradan çıkalım ama.
Buradan çıkalım artık zaten. Bak bak şurada burada bir şey var, baksana.
Allah Allah. Kalorifer galiba.
Neyse.
Onur. Burak.
Ne oluyor oğlum? O ne lan?
Ses var.
Ne oluyor oğlum? O ne? Ne oluyor oğlum? Ne oldu oğlum Tolga?
Bilmiyorum.
Burak ne oldu oğlum orada? Şşş. Kendi kendine açıldı durdu kapak ya.
Kim yaptı onu?
Burak.
Baksana.
Duyuyor musun sen bizi?
Sen inşallah kameraya yansıtmıştır bunlar ya. Beni gördün gördün değil mi?
Yok.
Yok, kapatma şu an.
Olmadı.
Kendi kendine oynamaya başladı kapak.
Allah Allah.
Ve şu an sağlam.
Evet, burası da kapalı.
Ve şu an sağlam.
Sağlam.
Sonra
Niye kaçıyorsun çeksene?
gençler kapı kendi kendine hareket etmeye başladı.
Ya ben hiç
Arkadaşlar, şu an girdiğim en heyecanlı yer ve en korku yer burası olsa gerek. Şu an burada inanılmaz şeyler oluyor. Şu anlık kaydı durduracağım. Ya Burak.
Ya burada ışık bile söndü oğlum ya, korkma. Bir dakika. Işığı yaktık. Bir dakika gel abi şöyle. Hadi gel. Hadi gel gidelim.
Burak.
Hadi. O ne lan? Ne?
Gel. Tut ışığı tut.
Oğlum kaç ya, kaç.
Işığı tut.
Niye tutuyorsun?
Burada böyle bir şey. Burak.
O ne?
O ne lan?
Ne oluyor anasını ya?
O ne oğlum?
Ver feneri, ver feneri.
Şurada. Şurada. Şurada.
Oğlum bu çekilmiyor.
Şurada.
O ne oğlum?
Şurada.
Sigara verseniz oğlum ya. Ödüm patladı.
Vallahi ya ben korktum çekildim ya.
Ya oğlum öyle bir şey yok. Sigara verin sigara.
Al, bende var.
Ben attım, her şeyimi attım galiba diyeceğim. Telefonu, fener burada.
Baksana tüylerim diken diken oldu şuna bak ya.
Hadi Tolga gel gidelim. Devam edelim.
Şu anda bakalım.
Bak çok böyle başımıza bir şey geldi.
Sağdan mı soldan mı gençler?
Buradan devam edelim. Burada ne var? Burası boş gibi. Boş gibi burası. Boş ya, boş sanki. Hadi.
Evet, sağdan mı devam ediyoruz, soldan mı devam ediyoruz?
Şeyi bulacağız işte. Yemekhane mi, mutfak mı? Ne diyorsun? Oğlum sesi duyuyorsunuz mu?
Ama buradan bakalım. Çığlık gibi ses geliyor ama. Neyse devam edelim.
Burası. Burası. Gel burası. Burası değil mi?
Bir dakika.
O ses hala geliyor sanki ya.
Burası.
Arkadaşlar burada intihar etmiş. O intihar eden kişi. Şu an tam o yerdeyiz. Normal böyle anlatıldığı gibi ses duyamıyorum. Daha değişik bir hani şey diyorlar. İnsan sesleri falan, konuşmaları falan, ağlama. Onların hiçbirini daha duyamadım. Gürültü duydum, çığlık gibi bir şey duydum.
Ama öyle bir çocuk çığlığı gibiydi. Ben mi yanlış anladım bilmiyorum ama.
Evet. Doğru. Şimdi diğer tarafta. Yalnız biz hepimiz ayakta mıyız?
Bu kapı kapalı mı? Baksana.
Az önceki yere çıkıyor burası.
Farklı yer burası.
Yani az önceki yer, az önceki yer.
Ne oluyor lan?
Burada bir şey var.
Yani sığınak bir şey mi?
Böyle çok rahat oluyormuş ya. Parayla satılmaz yazıyoruz yani. Işık kendi kendine sönüyor. Kaçıncı oldu? Işık bozuldu. Çalıştı.
Gençler ne oldu daha demin öyle ya size?
Bir an önce şu kaydı bitirelim ben.
Bir ne olduğunu anlatın.
İçim
Ben hiçbir şey anlayamadım. Bir anda ikiniz de kendinizden geçtiniz, düştünüz yerlere.
Ben bunu anlatmak istemiyorum artık. Şey, e, böyle bir sahnede
Ya ne oldu o an? Ne oldu yani? Ne oldu da böyle bir şey oldu?
İçeceğim sigara.
Ne oldu da böyle bir şey?
içim, içim. Ya,
Yani ne tetikledi siz böyle yıkıldınız ikiniz de?
Ben şey, ben
ya şu anda önce ben söyleyeyim mi? Çünkü şu anda oluyor aynı şey. Buradan böyle bir şey geliyor sanki böyle bastıra bastıra böyle sanki resmen böyle beni bastırıyor böyle bir şey. Ama fena oldum yani.
Sen Tolga?
e, buradaki bir tuhaf bir koku mu artık? Tuhaf bir tat mı?
Koku, evet, koku da var, doğru.
Koku, tuhaf bir koku var.
Kokuyla başladı zaten.
Ama normalde koku burada yoktu az önce, var mıydı?
Evet, yoktu.
Yoktu. Hatta Onur şu an nasıl böyle duruyor, ben de onu anlamadım.
Vallahi.
Vallahi bilmiyorum, siz bir anda bir baktım düştünüz yerlere. Bir şeyler oldu, kendinizden geçtiniz ya. Ben anlamadım yani, korktum.
İstifa ettik.
Kaydı durdurmak zorunda kaldım yani bak.
Ben ben
Yarım saat geçti, belki de böylesiniz yani.
ilk bölümde bir izleyen arkadaş demiş o muhabbeti, o yüzden ben içeri geçtim. Kamera çekmesin diye. Çektiyseniz onları atalım bence. İstemiyorlar.
Abi her şey doğal.
Doğal, tamam mı? Kurgu yok falan filan dedik de adam
Devam edebilecek miyiz gençler?
Vallahi bu şartlar çok zor ama
bir an önce bitirelim diyorum ben kaydı.
Neyse, sonuç şu arkada bir odamız kaldı. İsterseniz oraya da bir bakalım.
Bakalım.
bu okul, okulda hani sonuçta bir okul olduğu için hani bu okul normalde kolay kolay kapanmaz, doğru mu yani? Okul kapanmaz benim bildiğim. Çünkü bu zamanla unutulacak bir şey yani.
Yani. Neyse hadi arkaya geçelim. Arka odalara bir bakalım hızlıca.
Orada bir şey var. Gel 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 gel.
Oy.
Gel boş ver.
Bak kaç.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Kaçın. Ne oluyor oğlum? Lan oğlum. Ne oldu Tolga? Tolga ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Dur orada bir şey var.
Ne oldu?
Gel buraya.
Ne oldu lan?
Beni bıraktınız.
Lan gel. Ne oldu?
Durun bir yerde, bir yerde durun. Bir yerde durun.
Ne oldu lan orada?
Nereden çıkacağız?
Ne oldu lan?
Gördün mü? Dur, gördün mü adamı?
Ne oluyor oğlum? Bu sesler ne? Şşş.
Ya.
Oğlum. Şşş. Ne oluyor oğlum, bu sesler ne?
Çıkalım nereden?
Tolga sen niye düştün orada? Niye takıldın lan? Gidip bakalım mı bir?
Merdiven var orada.
Nasıl merdiven var ya?
Nasıl merdiven var ya?
Merdiven var orada.
Orada merdiven mi olur ya?
Nerede ya?
Oğlum boştu.
Merdiven var orada, gelin. İçerideydi o merdiven.
Tamam bir yavaş yavaş gidin. Bir bakalım. Geçin bakalım bir.
Çıkış. Çıkış. Çıkış.
Merdiven ama nasıl geldi?
Merdiven.
Oğlum o merdivenin ne işi var orada? O merdiven odada değil miydi, içeride değil miydi?
Bu evet, gelin bakalım. İçeride değil mi?
Oğlum bu merdivenin burada ne işi var? Şşş.
Baksana içerideki merdiven değil mi?
Aa, bu merdiven bu odada, bu odadaydı.
Buradan. Burada mıydı?
Buradaydı evet, tam arkada.
Oğlum merdiven yok lan harbiden. Şşş. Lan.
Neyse kaçalım gidelim artık.
Oğlum o merdivenin ne işi var orada ya?
Arkadaşlar bak.
Daha Heh.
Şşş.
Ne oldu bu?
Okul ağlıyor ya. Okul ağlıyor.
Oo. Oğlum gençler, bana bunu açıklasın birisi ya. Bu merdiven burada değil miydi?
Şu an ağlıyor.
İlk oraya gittiğimiz doğru değil mi bu merdiven?
Dikkatli olun.
İyi misin sen Tolga?
Çıkalım, arkada cam var. Cam olduğu yerden atlayalım. Hmm.
Kaç. Kaç, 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 kaç.
Bak buradan atlayamam.
Atlarsın.
Başımız orası kalıyor. Valla.
Atlarsın Erkeği, atlarsın.
Siz atlayabileceğiniz mi?
Atlarsın oğlum, şey yok.
Nasıl atlayacağız ki? Oğlum oradan gidelim abi, oradan gidelim. Orada bir şey var. Biz de atlayalım ama olmaz.
Hadi çıkalım. Hadi çıkalım.
Oğlum.
Telefon düşüyor.
Burak nerede?
Gel.
Burak nerede?
Bak yerde. Burak hemen çıkalım buradan, kalk.
Kalk oğlum. Kalk, çok ağrıyor.
Tamam kalk hemen çıkalım.
Kalk oğlum, kalk.
Kalkamayacağım vallahi. Oğlum.
Kalk gitmemiz lazım.
Kalk hemen çıkalım. Kalk hemen çıkalım buradan, yürü.
Kapatın. Kapatın oğlum.
Kapatıyorum kapatıyorum.
Kapatın ya.
Burak. Burak.
Çekme oğlum, çekme.
Şş, gel gel. Gel gelin oğlum gel. Burak, Burak da çok kötü. Şş, ne oldu oğlum size ya? Şş, ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum tamam dur. Kapatıyorum kaydı ben, tamam dur. Tamam tamam durun. Ne oldu Tolga? Tolga iyi misin? Tolga iyi misin? Şş, iyi misin? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Kapat kaydı.
Tamam kapat. Burak. Burak. Oğlum Tolga çok kötü. Lan ne oldu sana? Ne oldu oğlum size? Ne oldu? Burak. Şş, iyi misin? Oğlum ne oldu lan size? Burak. Gel. Aha Tolga. Gel gel Tolga'nın yanına gel. Lan gel gel şöyle gel. Tolga. Tolga'm dur çok kötü.
Ben de çok kötü.
Sana ne oldu lan? Ne oldu oğlum size? Şş.
Oğlum çekme bu sahneleri istemiyorum.
Dur ya bir dakika.
Çekme, çekme, çek.
Tolga da çok kötü. Allah dur tamam kaydı kapatıyorum.